Şöyle bir düşünelim. Neredeyse yetmiş beş yıl önce yazılmış bir kitap, günümüz dünyasını nasıl olur da bu kadar isabetle anlatabilir? Ray Bradbury'nin kült eseri Fahrenheit dört yüz elli birin sayfalarını çevirelim ve bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Bakalım bu alevler neden hala sönmüyor? İşte bu cümle aslında bütün romanın özeti gibi, değil mi? Daha ilk andan itibaren bizi nasıl karanlık ve düşündürücü bir dünyanın beklediğini yüzümüze çarpıyor. Kitapların sadece kağıt olmadığını, insanların uğruna ölmeyi bile göze alacağı kadar büyük fikirler taşıdığını anlıyoruz. Şimdi sıkı durun çünkü bu dünyada itfaiyeciler yangın falan söndürmüyor. Tam tersi, yangın çıkarıyorlar. Ve tek bir görevleri var. Toplum için en büyük tehdit olarak görülen kitapları bulup küle çevirmek. Ve işte sahneye kahramanımız Guy Montag çıkıyor. Başlangıçta o, sistemin mükemmel bir dişlisi. İşini seviyor, atalarından kalan bu görevi gururla yerine getiriyor. Kitapları yakarken içindeki fikirleri de yok ettiğini hiç düşünmüyor. Yani ruhu adeta derin bir uykuda diyebiliriz. Peki kitabın adı neden Fahrenheit dört yüz elli bir? İşte bu işin en sembolik detayı. Fahrenheit dört yüz elli bir, kitap kağıdının tutuşup yanmaya başladığı sıcaklık derecesi. Bradbury bu bilgiyi bizzat itfaiyeyi arayıp öğrenmiş. Bir fikrin, bir hikayenin küle döndüğü o anın sıcaklığı. Çok etkileyici değil mi?
Ama bilirsiniz, her uykunun bir sonu vardır. Montag'ın o programlanmış, sorgusuz sualsiz hayatı da iki önemli karşılaşmayla temellerinden sarsılmaya başlıyor. İşte bu iki olay onun zihnindeki ilk şüphe kıvılcımlarını çakacak.
Her şey bu kadar basit ama bir o kadar da yıkıcı bir soruyla başlıyor. Yeni komşusu, hayat dolu Clarice, Montag'a dönüp soruyor, mutlu musun? Düşünsenize, daha önce hiç kendinize sormadığınız bu soru, Montag'ın o sağlam sandığı dünyasında ilk çatlağı yaratıyor ve onu ilk defa kendi hayatı hakkında düşünmeye itiyor. Montag'ın hayatındaki iki zıt kutbu herhalde daha iyi anlatamazdık. Bir tarafta sürekli soru soran, hayatı merak eden Clarice, diğer yanda ise tüm gününü duvar boyutundaki ekranlarda sanal ailesiyle geçiren ve gerçeklikten tamamen kopmuş olan eşi Mildred. Montag tam da bu iki dünyanın arasında sıkışıp kalıyor.
Ve işte Montag'ı tamamen sarsan o an geliyor. Bir görev sırasında yaşlı bir kadın kitaplarından ayrılmayı reddediyor ve onlarla birlikte yanmayı seçiyor. Bu olay Montag için tam bir kırılma anı. Artık şüphe falan değil, emin oluyor. Bu kitapların içinde uğruna ölünecek kadar değerli bir şeyler olmalı.
Artık şüphe dönemi bitti, isyan başlıyor. Montag, bir zamanlar sorgusuzca hizmet ettiği o düzenin karşısında durmaya karar veriyor ve yasaklanmış bilginin peşine düşüyor.
Gelin Montag'ın bu dönüşümünü adım adım izleyelim. Önce o ölümcül merakına yenik düşüyor ve bir kitap çalıyor. Sonra cevaplar arayarak eski bir profesör olan Faber'i buluyor. Baskı giderek artınca onu eski hayatına döndürmeye çalışan Şef Beatty'yi, yani aslında kendi geçmişini yakıyor ve sonunda her şeyi arkasında bırakıp bilgiyi zihinlerinde taşıyan bir avuç insana katılıyor. Peki Profesör Faber'in olayı ne? Montag'a ne anlatıyor da bu kadar etkileniyor? Faber'e göre kitaplar sadece bilgi yığını değil. Birincisi, bize hayatın gerçek dokusunu, yani inişlerini çıkışlarını hissettirirler. İkincisi, okuduklarımız üzerine düşünecek zaman ve özgürlük tanırlar. Ve en önemlisi, bu öğrendiklerimizle harekete geçme hakkı verirler. Peki bu sadece bir karakterin macerası mı? Tabii ki hayır. Bradbury burada bize çok daha derin bir toplumsal eleştiri sunuyor. Gelin şimdi bu distopyanın neden ve nasıl kurulduğuna biraz daha yakından bakalım. Fahrenheit dört yüz elli birdeki toplumu anlamak için size harika bir anahtar vereceğim. Felsefeci Herbert Marcuse'un tek boyutlu insan kavramı. Marcuse'ya göre bu insan tipi, teknoloji ve tüketim kültürüyle o kadar uyuşturulmuştur ki artık sistemi sorgulama yeteneğini tamamen kaybetmiştir. Kendi gerçek isteklerini unutur, sistemin ona dayattığı sahte ihtiyaçların peşinden koşar durur. İşte o sahte ihtiyaçlar tam olarak bunlar. Mildred'in sanal ailesi gibi sürekli ve düşünme gerektirmeyen, beyni yormayan bir eğlence. Durmadan bir şeyler satın alma arzusu. Ve en önemlisi de insanı rahatsız eden, zorlayan gerçeklerden ve fikirlerden kaçma isteği. Bu sahte mutluluk vaadi insanları aslında daha da mutsuz ediyor. Ve bu sistemin arkasındaki o buz gibi mantığı en iyi kimden dinleriz? Tabii ki sistemin en zeki savunucusu Şef D T'den. Ona göre mutluluğun formülü basit. Farklılıkları yok et. Herkes aynı olursa kimse kıskanmaz, kimse kendine kötü hissetmez. İşte bu yüzden farklı fikirler barındıran kitaplar bu kadar tehlikeli. Ama durun, şimdi sıkı tutunun çünkü en büyük sürpriz şimdi geliyor. Yıllar sonra Ray Bradbury diyor ki, benim kitabım devlet sansürü hakkında değildi. Asıl eleştirim diyor, okumayı bırakıp televizyonun kolay eğlencesini seçen halkın ta kendisiydi. Yani bu distopyayı zorla kuran bir devlet değil, düşünmekten kendi isteğiyle vazgeçen bir toplum var. İşte tam bu noktada o can alıcı soruyu sormamız gerekiyor. Bradbury'nin yetmiş beş yıl önce anlattığı bu hikaye, acaba bizim bugünkü hikayemiz olabilir mi? Bu karşılaştırma aslında biraz tüyler ürpertici değil mi? Şöyle bir bakalım. Romandaki o duvarları kaplayan dev televizyonlar, bugünün avucumuza sığan akıllı telefon ekranları değil de ne? İnsanları dış dünyadan koparan o deniz kabuğu radyolar, bizim hiç çıkarmadığımız kulaklıklarımız olmasın? Ve gerçeklikten kaçmak için hız yapmak, sonsuz sosyal medya akışında kaybolmaktan ne farkı var?
Ve tüm bu anlattıklarımızdan sonra geriye tek bir soru kalıyor. Bizi çepeçevre saran, dikkatimizi bir an bile bırakmayan bu ekranlar, Montag'ın dünyasındaki o sanal duvarların ta kendisi mi? Bu sorunun cevabını da sanırım her birimiz kendimiz vermeliyiz.